Yepyeni bir çekilişe hepiniz hoş geldiniz. on adet kitap hediye edeceğimi söylemiştim ve teşekkür ediyorum. Çekilişe büyük bir katılım oldu. beş yüz ondan fazla YouTube'dan katılım oldu. Sadece bir video yorum yapan arkadaşlardan. Onların hepsini tek tek buraya yazdım. Bakın Melih Yuka'dan başladım. İlk yorumu yapan arkadaş. Tek tek yazdım. Ondan sonrakiler Instagram'dan katılan arkadaşlar. Instagram'dan da yedi yüz otuz yorum gelmiş ve, e, onların dışında hikayesinde paylaşan, gönderi olarak paylaşan, onlara da beş katılım hakkı, on katılım hakkı. Onları da verdik. Onları da fazlaca yazdım ismini. Çekilişe geçmeden önce arkadaşlar, e, yüz kitap hediye edeceğimizi söylemiştim. Kitabım ilk çıktığında Allah'a şükür yüz kitabımızı hediye ettik. Durumu olmayana hediye ettik. Durumu olan ama bazı sorularımızı bilen arkadaşlara hediye ettik. Bazı videolarda arkadaşlar bu soruyu doğru cevaplayan bir kişiye hediye edeceğim dedim. O kişilerden birine hediye ettik. yüz kitabımızı bitirdik. Bunların dışında da birçok kitap hediye ettim. Ama bunlara rağmen birçok videonun altına hocam yüz kitap hediye edecektiniz, ne oldu yüz kitap, bizi mi kandırıyorsunuz gibi birçok yorum geldi. Arkadaşlar, e, bu yorumlara kızmıyorum. Bunun sebebi biz hediye ettiğimizi göstermedik. Ya bakın şunun durumu yoktu, biz buna hediye ettik diye bunun fotosunu çekip paylaşmadık. Birçok sayfa, birçok kurum, kuruluş bu şekilde yapıyor ama ben bunu doğru bulmuyorum. Yani hem yaptığın işin sevabı kalmıyor, gösteriyorsun direkt. Bir yandan da alan kişiyi ifşa eder gibi oluyor. Yani onun belki onurunu, gururunu kırıyorsun. O yüzden biz özellikle doğu illerinde, köylerde kalan, e, gerçekten maddi durumu olmayan, kitap alacak parası olmayan, yakınında bir kitap satan bir yer olmayan ve çok kırsal kesimlerde oturan öğrencilerimize hediye ettik daha çok. Memur Jargonu kurumu olarak gönlümüz rahat arkadaşlar. Çekilişe gerçekten çok fazla katılım var. Hepinize teşekkür ediyorum. Buradan sadece on kişiye çıkacak. on kişinin dışındaki herkese de şöyle bir güzellik yapmak istiyorum. Eğer kitap size çıkmazsa çekilişe katıldığınızı bize gösterin. Mesela yorumunuzu ekran fotosu alın. Bizim WhatsApp sipariş hattımıza yazın. Kitabı size indirimli, indirimliyi de geçtim. Normal fiyatı şu an kırk T L. Ben size kargo dahil yirmi beş T L'ye vereceğim. Sizin de gönlünüzü bu şekilde almış olayım diyorum. Ve on adet Memur Jargonu kitap çekilişimizi başlatıyorum. Evet. Elif Poyraz, Sena Özdemir, Oğuzhan Kaya, Rabia Baştürk, Meltem Arslantaş, Nida Göğebakan, Rabia Sevik, Çağla, Muhammed Kutlu, Ayşegül Değirmenci.
Hepinizi tebrik ediyorum. Bizden Memur Jargonu Genel Kültür Soru Bankası kazandınız. Gmail yoluyla veyahut WhatsApp sipariş hattımızla iletişime geçip kargo bilgilerinizi gönderin. Biz de hemen kitaplarınızı gönderelim sınava az kalmışken. Arkadaşlar, çekilişe katılan herkese teşekkür ediyorum. Tekrardan diyorum, WhatsApp sipariş hattımıza çekilişe katıldığınızı gösterin. Kargo ücreti de bizden olsun. yirmi beş T L'ye gönderelim. Zaten kargo ücretlerinin şu an ne kadar fazla olduğunu az çok biliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Yeni çekilişlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.